Edirne'de yaşanan taşkın felaketinde Edirne Belediye Başkanlığı'na bağlı tüm birimler yedi yirmi dört taşkın bölgesinde görev yapıyor. Meriç ve Tunca nehirlerinin su seviyelerinin yükselmeye başlamasıyla harekete geçen Edirne Belediye Başkanlığı ekipleri, Karaağaç Mahallesi ve nehir çevrelerinde yaşayan vatandaşları anında uyarıp gerekli tedbirlerin alınması için harekete geçti. Meriç ve Tunca nehirlerinde su seviyelerinin daha da artmasıyla Edirne Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, mağdur olan Karaağaç Mahallesi sakinlerinin otellere yerleştirilmeleri için gerekli koordinasyonu sağlayarak konaklama ihtiyaçlarını gidermeye devam ederken, Belediye Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü'nde vatandaşların kalacakları yerlere ulaşımları gerçekleştiriliyor. Belediye Fen İşleri Müdürlüğü taşkın alanında anında müdahale gerçekleştirebilmek amacıyla hazır bekletilirken, Belediye Zabıta Müdürlüğü ekipleri de çevrede güvenlik önlemlerini alıyor. Taşkının ilk dakikalarından itibaren gelişmeleri yerinde takip eden Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, süreci en başından beri tüm kurumlarla birlikte yürütüyoruz. Edirne Arama Kurtarma ekipleri özverili çalışmalarına devam ediyor. Ancak sorunun artık merkezi düzeyde çözülmesi gerekiyor. Edirne ve Edirne halkı taşkın haberleriyle gündeme gelmekten yoruldu. Yunanistan sınırına paralel olarak açılıp tekrar Meriç Nehri'ne bağlanacak on iki kilometrelik bypass kanalı ve yüz seksen beş kilometrelik Meriç yatağının temizlenmesiyle bu durumun önüne geçilebilir. Edirne Belediyesi olarak mağdur olan vatandaşlarımızın gıda, içme suyu ve kalacak yer ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Arayan belediye başkanlarımıza da teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdilik suların çekilmesini bekleyip ardından hasar tespiti yaparak zararın karşılanması için hükümete talepte bulunacağız dedi.